Herkese selamlar arkadaşlar. İngilizce A bir seviyesi konu anlatım videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci videomuzdayız. Hatırlayacağınız üzere ilk videomuzda to be fiilinin zamirlere, öznelere göre çekimlerine bakmıştık. To be fiili geniş zamanda, present simple'da, durum cümlelerinde kullanılırdı ve am is are şekline dönüşürdü zamirin durumuna göre demiştik. Evet arkadaşlar, bugün ise to be fiilinin yani am is are'ın örnekleriyle beraber durum cümlelerinde kullanımına bakacağız. Peki durum cümleleri nedir? Durum cümleleri arkadaşlar ismi, ülkeyi, milliyeti, yaşı, duyguları, meslekleri anlatırken yani eylem cümlesi kullanmadığımız halleri ifade etmektedir. İşte bugün mesela name, isim demek. Biz kendi ismimizi söylerken veya bir başkasını tanıtırken durum cümlesi kullanırız. Yani am is are kullanırız, to be kullanırız. Örneğin I'm Alex. Ben Alex'im veya benim adım Alex şeklinde çevirebilirim. My name is Alex ifadesinin bir başka versiyonu I'm Alex. Ben Alex'im. Anlam olarak benim adım Alex. Kendimi tanıtıyorum. Bakın burada I ben demek. Alex zaten isim. Am yardımcı fiili var normalde ancak burada sadece M harfini görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani M harfini görüyorsunuz. Tırnak işaretiyle kısaltmışım. İşte bunu yapabiliyorum. Zaten ilk dersimizde hem normal versiyonunu hem de bu şekilde kestirme tırnak, tırnak işaretiyle kısaltma halini görmüştük. Dolayısıyla I'm Alex de diyebilirim. I am Alex de diyebilirim sevgili arkadaşlar. İkinci örnek konumuz mesela ülkeler, country, nationality, milliyet. Yani ülke ve milliyet gibi konuları ifade ederken yine durum cümlesi kullanıyorum. Yani bu ne demek? Yine am is are kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Örneğimiz she's from the U S A. O Amerika'dan. Yani o Amerikalı derken yine to be cümlesi kullanıyorum. She üçüncü tekil şahıs o anlamına geliyor ve kadınlar için kullanılıyor. Burada is var aslında ancak i düşmüş, tırnak işaretiyle she'ye bağlanmış ve s harfi olmuş, olmuş ve diyorum ki she's. She's from, from den, den, dan anlamına gelir. The U S A, the United States of America. Arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri demek the U S A. Dolayısıyla bahsettiğim kişinin Amerikalı olduğunu, Amerika'dan geldiğini ifade ediyorum. Age, yaş demek. Mesela yaşı ifade ederken de yine to be cümlesi kullanmış olurum. Yani eylem cümlesi değil, bir durumdan bahsediyorum, bir özellikten bahsediyorum. He is twenty-seven years old. He is twenty-seven years old diyorum. O yirmi yedi yaşındadır. He üçüncü tekil şahıs ve o anlamına gelir bildiğiniz üzere. Tıpkı buradaki gibi, yani she'deki gibi is kullanılıyor. Ancak burada da yine tırnak işaretiyle Harf düştü ve birleştirdim he ile beraber ve he's oldu. yirmi yedi, yirmi yedi years old, yaşında demek arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir kalıpla öğrenebiliriz. Kendimiz de ifade edebiliriz. Bir başkasını ifade edebiliriz. Burada zamirler değişebilir. Burada rakamlar değişebilir. Ülke değişebilir. Bunları ben birer örnek olması açısından, bize bir model oluşturması açısından veriyorum arkadaşlar. Sizler bunları çoğaltabilirsiniz, zenginleştirebilirsiniz. Emotions. Arkadaşlar, emotions duygularımız. Emotion duygu demek. Emotions çoğul hali duygular. Duygular nedir arkadaşlar? Mesela üzgün olmak, mutlu olmak, heyecanlı olmak gibi durumlar bizim duygularımızı ifade eder. İşte biz bunları cümle içinde kullanırken kendimizin veya bir başkasının duygu durumunu ifade ederken yine to be cümlesi kullanırız. Yani durum cümlesi kullanırız. Burada normalde normal hali nedir bu cümlenin? We are happy. Biz mutluyuz. Ancak burada bir kestirme halini kullanmışım. Tırnak işaretiyle birleştirmişim ve kısaltma hali oluşmuş. Ve diyoruz arkadaşlar. We are demiyoruz. We're happy. Ve bu şekilde kısaltma haliyle söyleniyor. We are ve oluyor arkadaşlar. Ve. Jobs arkadaşlar, job meslek demek. Jobs meslekler. Yine meslekleri ifade ederken durum cümlesi kullanırız arkadaşlar. To be cümlesi am, is, are'dan birini öznenin durumuna göre, zamirin durumuna göre tercih ederiz. Normalde nedir bu cümlenin tam hali? They are journalists. Onlar gazetecilerdir. They onlar demek. Are yardımcı fiilidir durum cümlelerinde. Journalist gazeteci demek. Journalists gazeteciler demek. Burada ancak yine kısaltma işareti kullanmışım. Kestirme yapmışım yani söylemi. The diyorum arkadaşlar. The journalists. Yani bir şekilde bir yuvarlama var cümlenin öznesinde ve yardımcı fiilinde. Tıpkı burada olduğu gibi, tıpkı burada olduğu gibi. The journalists diyorum arkadaşlar. İşte bu şekilde, ama dediğim gibi siz they are da diyebilirsiniz. O şekilde de tercih edebilirsiniz. Burada ben örnek olarak bunları size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Modül halinde kısa ve öz bilgilerle, nokta atışı tespitlerle konularımızı işlemeye devam edeceğiz. Çalışmalarınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, esen kalın.